Depremde odasının duvarı yıkıldı, sekizinci kattan zemin kata düştü. Duvarların altından kurtarıldı. Onun sağ çıktığı apartmanda kırk kişi hayatını kaybetti. Tedavisi aylar sürdü, hatta sürüyor. Yaşadığı korkunç sürecin üzerine şimdi olası felaket senaryosunun konuşulduğu İstanbul'da yaşamak zorunda. yirmi yaşındaki Eren Yeral'ın hikayesi bu.
Depremde odasının duvarı yıkıldı. sekizinci kattan zemin kata düştü. Yakınlarının çabasıyla kurtarıldı. Tedavisi aylar sürdü. Depremin üzerinden bir yıl geçti. yirmi yaşındaki Hataylı Eren Yeral'ın mücadelesi hala devam ediyor.
Deprem anında ben bizim odanın duvarları patladı ve ben aşağı düştüm. sekizinci kattan aşağı düştüm. Ve şansıma yedinci kattaki salonumuzun koltuğu altıma denk geldi aşağıda. Benim üzerimde bir buçuk metrelik bir duvar olduğunu söyledi. Üç kişi birlikte üzerimdeki duvarı kaldırdılar. Beni alıp yolun kenarında bıraktı. Arabasını almak için. Nenem orada benim başımda nöbet tuttu. Araba falan üzerimden geçmesin diye. Benim ilk bilincimin geldiği zaman yoğun bakımda dördüncü gündü.
Depremden sonra sekiz katlı bina beş katlı görünüyordu artık.
Sizin e, sağ kurtulduğunuz o apartmanda kaç kişi hayatını kaybetti?
kırka yakın kişi hayatını kaybetti. on iki yaşında ikiz kuzenimi vefat etti benim. on dokuz yaş-, on dokuz yaşında bir kuzenim vefat etti. otuz yaşında bir kuzenim vefat etti. Halalarım vefat etti.
Mersin Şehir Hastanesi'nde günlerce yoğun bakımda kaldı. Henüz iyileşememişken Hatay'a tekrar döndü ve bu kez de yirmi Şubat'taki depreme yakalandı.
Doktorun dediğine göre beynim su toplamıştı, akciğerim delinmişti, dalağım yırtılmıştı. Ve mide ve bağırsakta hasarlar olduğunu söyledi ve femur kemiğimin kırıldığını söyledi. İki tane ameliyat geçirdim ben. altı nokta dördü evimde yaşadım tekrar. Abimin evinde yaşadım. Ve ben kaçamazdım, ayağım kırıktı. Annem bana koştu, abilerim, kuzenlerim, herkes üzerime kapandı. Yani olur da ev yıkılırsa ben kaçamıyorum, bana bir şey olmasın diye.
O hastanede yaşam mücadelesi verirken İstanbul'da okuduğu üniversitede devamsızlıktan kaldı.
sekiz ay boyunca benim kemiğim kaynamadı bir türlü. Sıkıntı oldu. Sonra kendimi iyi hissedince ben buraya üniversite okumaya geldim İstanbul'a. Ama maalesef İstanbul'da ayağım tekrar aynı yerden kırıldı. Tekrar aynı süreci başa aldık. Tekrar ameliyat oldum ben burada. Şu an bacağımda platin var.
O büyük felaketten kurtuldu. Ancak şimdi okulu nedeniyle olası felaket senaryosunun konuşulduğu İstanbul'da yaşamak zorunda.
Bu kadar büyük bir deprem yaşadın, sen ölümden döndün. Nasıl İstanbul'da hala durabiliyorsun? Ama ben bir şey hatırlamıyorum ki depremle ilgili. Hani evet travmam var, görüntüler, ailemdeki kayıplar. Ama ben sallantıyı hatırlamıyorum, o yaşanılan korkuyu hatırlamıyorum.
O da tüm Hataylılar gibi memleketine döneceği günü bekliyor.
Ben oraya gittiğimde sadece ne düşünüyorum biliyor musunuz? Biz yetim bırakıldık diyorum. Biz yalnız kaldık diyorum. Hani ölüler kurtuldu demek istemiyoruz biz. Biz yaşadığımıza şükretmek istiyoruz.